Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber sa- saat daha sabahın beş buçuğunda beş buçuğunda balonları izlemeye geldik. Birazdan sizinle paylaşacağım. Arkadaşlar şimdi balonların yanına geldik. E, burada hala teyzemin telefonundan çekiyorum. Yani burada bile telefonun yanında olmadığı zaman bile kayıt yapmaya çalışıyorum. Size bunları göstermek istiyorum. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Ee, şöyle gördüğünüz gibi manzaraya bakın ya. İşte Nevşehir'i bu yüzden seviyorum arkadaşlar. Bunların içine binmek eğlenceli olabilir ama biraz korkuyorum. Belki rüzgar falan çıkar. Ya da bazen havası sönüyor. Ama birinden ateş çıkıyor ama gitti şimdi. Gerçekten de çok güzel bir manzara. Evet arkadaşlar, burayı si- size göstermek için geldik. Gerçekten de çok güzeldi. Şöyle son kez gösteriyorum ve abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.